Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Tolga Akış ile nikah masasına oturan şarkıcı Zeynep Bastık biten evliliği hakkında ilk kez konuştu. Bastık, kimse boşanmak için evlenmiyor ama biz eş olma durumunu beceremedik dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zeynep Bastık kariyeri ve özel hayatı ile ilgili Show T V'den Ömür Sabuncuoğlu'na samimi açıklamalarda bulundu. Menajeri Tolga Akış'tan boşanmasıyla ilgili sessiz kalmayı tercih eden Zeynep Bastık konuyla ilgili ilk kez konuştu. Bastık, kimse boşanmak için evlenmiyor ama biz eş olma durumunu beceremedik. Birbirimizi yıpratmadan bu işin yürümediğini gördük ve ayrılık kararı aldık. Hala görüşüyor, çalışıyoruz ama eş ve sevgili olma durumu bizim için bitti. Eş olma durumunu sürdürmek zorunda olmadığımızın farkına vardık şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.